Dermanısın her derdin, yok mu başka yolu? Ebu Bekok çıkarsa ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ebu Bekok çıkar, bir de öyle bir çıkar ki büyük sorun çıkarır. O yüzden gelin şöyle sorunlu olabilecek iki tane Ebu Bekok sorusu çözelim. Ve hani hızlı bir mantığı nasıl kuruyoruz bu soruda görelim. Hadi başlayalım. Evet, bela sorular. Daha önce iki defa çıktı arkadaşlar bu tarz sorular. O yüzden özellikle çözüyorum. A ve B pozitif tam sayılar ekok A B yüz otuz beşmiş. A artı B yetmiş iki olduğuna göre A eksi B mutlak değer içinde kaçtır diyor. Çok güzel bir soru. Neden? Çünkü arkadaşlar şimdi bizim açımızdan bilmemiz gereken bir durum var arkadaşlar. Bir şeyin ekokunu bulurken mesela bir x sayısı bir y sayısı olsun. Mesela iki üzeri üç çarpı üçün karesi çarpı beş. Diğeri de iki üzeri beş çarpı üç çarpı beş üzeri üç çarpı yedi. Bakın arkadaşlar böyle bir şeyin ikisinin ekokunu bulurken şunlar arasında büyük olanı alıyoruz. iki üzeri beş. Bunlar arasında büyük olanı alıyoruz. üçün karesi. Bunlar arasında büyük olanı beş üzeri üç. Bir de farklı olanı alıyoruz. yedi. Yani o zaman hani bu üstlerde büyük olanı alıyoruz. Şimdi bakın burası yüz otuz beş çıkmış. yüz otuz beş nedir? yüz otuz beş arkadaşlar e, ne geliyor? dokuz çarpı pardon yirmi yedi çarpı beş. Yani bu üçün küpü çarpı beşten geliyor. O zaman burada A ve B sayısını yazdığım zaman A ve B sayısında mesela A ve B sayısında üç ve beşten başka bir şey yok. Burada üç üzeri x, beş üzeri y, üç üzeri A, beş üzeri B. Ama sonuçta burada üç üzeri üç gelmiş ya. üç üzeri üç gelmiş ya. Burada arkadaşlar bu x veya a'dan bir tanesi kesin üç olmak durumunda. Şöyle küçülteyim şunu. Kesin bunlardan bir tanesi üç olacak. Yani mesela şunu üç kabul edersek buna da x diyelim. Bakın şurada y ve b'den biri bir, biri de sıfır olmak zorunda. Yani biri bir veya ikisi de bir de olabilir. Bunlar ihtimal dahilinde. Ama ben şunu görüyorum. Birinde kesin üçün küpü var, birinde kesin. Kesin var bir tanesinde üçün küpü. Çünkü üçün küpü nereden gelecek? Birinden almışız ki gelmiş. Şimdi üçün küpü olduğu zaman ne oluyor? yirmi yedi oluyor. Şimdi sen yirmi yedinin yanına beşin bir şeyi ekleyemezsin. Neden? Çünkü yirmi yedi çarpı beş yüz otuz beş eder zaten. Yani A sayısı yüz otuz beş olursa toplamlar yetmiş iki olamaz. O zaman sayılardan bir tanesi doğrudan yirmi yedi orta ortaya çıkıyor. Şu y'nin de sıfır olduğu ortaya çıkıyor. Şimdi yirmi yedi ile neyi toplarsak yetmiş iki olur arkadaşlar? kırk beşi toplarsak. O zaman kırk beş nasıl olur? üçün karesi, üçün karesi olabilir, sorun yok. Çünkü üç üzeri üç, üç üzeri iki var ya. üç üzeri üç alacağım ben. üçün karesi olabilir. üçten küçük diğer tarafta veya üçün kendisi. E, o zaman üçün karesi çarpı beş üzeri bir. Yani A sayısı direkt üç üzeri üç, B sayısı da üçün karesi çarpı beş üzeri bir. Yani aynı olanlardan büyük olanını bir de farklı olanını almış oldum burada arkadaşlar. Yani sayılardan bir tanesi yirmi yedi, diğeri de arkadaşlar kırk beş. yirmi yedi ve kırk beş. yirmi yedi ve kırk beş arasındaki fark da arkadaşlar buradan on sekiz gelmiş oluyor. Bunu direkt yapıştırdım. Yoluma devam ettim. Şimdi geldim yanda bakın yine eldeki verileri kullanacağım. Ekok A B üç yüz altmış diyor. üç yüz altmış nedir? sekiz çarpı kırk beş. Yani o zaman eşittir iki üzeri üç çarpı üçün karesi, yani kırk beş dokuz kere beş bir de beş. Bu şekilde açılıyor. Şimdi bizim A sayımız var, B sayımız var. Şimdi bir şey fark ettim. Diyor ki bunların diyor farkı yirmi bir diyor. Şimdi farkı yirmi bir ise o zaman iki sayının farkı yirmi bir ise biri çift biri tek olmak veya biri tek biri çift olmak zorunda. Yani bu durumda iki yalnızca birinde olacak. O zaman birinde direkt iki üzeri üç var. Direkt. Şimdi diğerlerini bilmiyorum. Bakın üç üzeri x, beş üzeri y. Bunda da üç üzeri a, beş üzeri b diyeyim ki. E onda niye iki yok? Çocuğum biri çiftse diğeri değil zaten. Şimdi geldik buraya. Bunların farkı neymiş? Farkı yirmi bir. Şimdi burada kafadan bir tane zaten sekiz var. Şimdi ben burada geri kalanları vereceğim ama bakın. üç üzeri ikiden daha büyük bir şey veremem ben burada. üç üzeri ikiden daha büyük bir şey veremem. Şimdi üç üzeri ikiden daha büyük bir şey ama mesela bu iki bu bir olabilir. Sorun yok yani. Veya bir iki bir sıfır da olabilir buradaki kısımda. Şimdi bakıyorum burada. Ee, lan nasıl yapsak diye düşünüyorum. Şimdi sekizin katı burası. Hmm, valla geri kalanı bizim denememiz. Ee, burada bakın farkları yirmi bir olacak. Şimdi üç e, şuraya bir verelim. Yani o zaman ne oldu? iki üzeri üç, üç üzeri bir yani sekiz kere üçten yirmi dört oldu burası. Buraya sıfır verdim. yirmi dört. Şimdi bakın yirmi dörde yirmi bir ekledim kırk beş. Vallahi sağlıyorum. üçün karesi çarpı beşten de kırk beşe getirdim. Vallahi tutturdum. Ama deneme skalamı çok azalttım fark ediyorsunuz. Bakın teklik çiftlikten yararlandım. Diğer birçok şeyden yakalandım. O zaman ne oldu? A sayımız burada iki üzeri üç çarpı üç üzeri bir. B sayımız da üç üzeri iki çarpı ki bir tarafta üç üzeri iki gelmek durumunda çarpı beş. Bakın arkadaşlar farklı olan aynı olanların büyüğü bir de farklı olan. Yani iki üzeri üç çarpı üçün karesi çarpı beş de buradan ekok oldu. Bu bilgiden yararlanarak bunu çözdüm. O zaman bir tanesi kırk beş, diğeri de yirmi dört oldu. Toplarsak da arkadaşlar burası ne oluyor? altmış dokuz gelmiş oluyor A artı B. Çok iyi soru. Çok hoş iki tane soru. Özellikle size gösterdim. Acıtır. A Y T'nin giriş sayfasında acıtacak, zaman kaybedecek soru ama minimuma indirmenin yolu tam olarak bu taktikten geçiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.